Samsun ili genelinde günler öncesinde 210 gram ekmek 12,5 liradan 15 liraya satışa sunulmuştu. Bugün itibariyle yani 16 Ekim itibariyle Çarşamba ilçesinde de 210 gram ekmeğe zam gelerek 15 liradan satışa sunuldu. Hem fırıncı esnafımız hem de müşteriler bakalım bu konuda neler düşünüyorlar. Bugün itibariyle ekmek 12,5 liradan 15 liraya satılmaya başlandı. Bir de sizden dinleyelim.
16 Ekim itibariyle Çarşamba bölgesinde 210 gram normal ekmeğimiz 15 TL'ye yükseldi. 12,5 eski fiyatı. Daha öncesinde gramı 200'e düşüp 12,5 olan ekmek sonrasında tekrar 210 gramdan 12,5 olmuştu. Bugün itibariyle de Fırıncılar Odası'nın kararıyla 15 TL'den satışa sunulacak. Karar başladı.
Günler öncesinden Samsun'da böyle bir zam gelmişti.
Dolayısıyla zaten öyle oluyor. Samsun'da 2-3 gün öncesinden başlıyor zam. Orada 15 oldu hafta sonu cumartesi günü. Burada da 2-3 gün sonra kendi odamız kararı verdi. İmzalar atıldı. Burada da 15 TL'den satışa başladık.
Müşterilerin tepkisine.
Alıştılar artık zamlara. Yani dışarıda domatesi, biberi, sebzesi, manavı veya başka çeşitler olsun. Onların zammının yanında ekmeğin zammı hiçbir şey değil yani. 2,5 TL zam bugün bedava gibi bir şey yani. İnsanlar alıştı artık. Normal geliyor. Hani onlar da bekliyordu zaten böyle bir zammı. Ne zaman zam gelecek? Hani geldi mi? Gözümüz aydın diyorlar. Alışıldı artık.
Her sene başında zam gelirdi aslında ekmeğe ama bu sene yılda iki defa oldu.
Şöyle, sene başındaki artan maliyetlerden dolayı undan vesaire, işçilikten olsun asgari ücrete beklenen zam gelmemişti. Bundan dolayı ekmek zammı çok bir şey fayda etmemişti. Ondan dolayı gramaj düşürüldü, faydası olur denildi. Sonradan mahkeme itirazı dolayısıyla tekrar gramajı yükseldi. Ondan dolayı bugün ikinci zam oldu. Yoksa o iki zam olmayacaktı. Artan maliyetler, işçilik vesaire ücret olmasaydı.
Yılbaşında tekrardan bir zam bekleniyor mu?
Yok hayır, bu zam yine Ramazan'da sadece pide güncelleme olur. Onun dışında bir 6-7 ay, 8 ay böyle gider.
Pide fiyatlarında şu anlık herhangi bir belirlenme ya da tahmin edilen bir ücret var mı?
Pidede yok. O daha çok Ramazan başında işte susamın olsun, unun olsun, yumurtanın olsun genel maliyetleri hesaplanıp ona göre bir oda fiyat belirleyecek. O şekilde belirli olacak o da.